Evet sevgili arkadaşlar, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bayağı uzun bir zaman olmuştu videolar çekmeyeli, daha doğrusu yemekte videolar çekmeyeli. Tabii sağ olsun bu korona günleri bizi evlerimize kapattı. Şu anda da bir hafta sonundayız ve karantinadayız. Karantinada canımız ne çekti bizim? Whopper çekti aslında ama sonuçta sipariş veremeyeceğimiz için kendi Whopper'ımızı kendimiz yapacağız şimdi. Refika'dan da burada bir şey aldım, birazcık tiyolar aldım. O yüzden de ona bir meydan okuması yapacağım. Kendi tarifiyle kendisine meydan okuyorum. Evet, şimdi ne yapacağız? Nelere ihtiyacımız var bu lezzetli hamburgerimizi yapmak için? Aslında çok fazla malzemeye ihtiyacınız yok. Şu anda bende çok fazla kıyma var gibi görünüyor tabii ki. Çünkü kalabalık olduğumuz için daha fazla hamburger yapacağım. Bilmiyorum, şu an 8 tane hamburger yapmayı hedefliyorum. Bakalım, bilemiyorum. O yüzden size şu anda tam net bir kıyma ölçüsü veremiyorum. Ben ölçtüm. 1 kilo 150 gram şu anda kıymam var benim. Ama siz ona göre ayarlarsınız. Neler koyacağız içine? İçine biz birazcık tabii ki tatlandırmak için birazcık şey koyacağız şimdi buna. Karabiber koyacağız. Şöyle içine birazcık koyalım. Hatta belki burayı yakın da çekebiliriz. Şimdi ben burada ne kadar karabiberim var? Benim burada şu anda tabii ki daha fazla malzemem olduğu için şöyle bir yemek kaşığından birazcık fazla düşünebilirsiniz. Benim kıymam birazcık daha yağlı. Yağlı kıyma biraz daha lezzetlendirecektir hamburgeri. Yani şey alırsanız, hani daha az yağlı alırsanız o birazcık daha lezzetsiz olmasını sağlar. Sonra biz bunun için tabii başka ne koyacağız karabiber dışında? Tuz koyacağız. Siz tabii tuzlu mu seviyorsunuz, sevmiyor musunuz bunu bilmiyorum. O yüzden içine ben burada bir yemek kaşığından fazla var. Biz biraz tuzlu seviyoruz çünkü eti. Ondan sonra şöyle toparlayalım. Bunu böyle köfte gibi çok fazla da yoğurmanıza aslında gerek yok. Başka ne koyacağız içine? Biz biraz bunun içine sirke koyacağız. Bu sirkeyi niye koyacağız? Çünkü sirke biraz bunu çürütecek ve böyle biraz böyle yumuşatacak. Aslında hani hamburgerlerin içinde hani biliyorsunuz böyle bir ekşili, böyle bir şeyli bir tat olur. Evet. Aşamamız ise tabii ki pekmez katacağız. Belki pekmezi duyanlar birazcık şaşırıyorlardır bu aşamada. Hani bilirsiniz barbeküde, barbekü soslarında, ketçapta böyle birazcık ekşi, tatlı, böyle değişik bir tatlar olur yani. Bu da tatlılık katacak. O yüzden hem sirke biraz ekşilik katsın diye. Ne kadar koydum? 3 yemek kaşığı, ama siz bunun yarı ölçüsünde yaparsanız, yani 4 kişilik hazırlarsanız o zaman bunu 1,5 yemek kaşığı olarak değiştirebilirsiniz. Buna mesela böyle taze çekilmiş karabiber koyabilirsiniz. Tamamen aslında birazcık da kendi zevkinize göre. Zaten biliyorsunuz hamburgerin en önemli şeyi köftesi. Yani köftesi lezzetli olmazsa hamburgeri unutun. Şimdi biz bunu birazcık böyle karıyoruz. Tabii çok böyle bir dakika karmanız yeterli. Öyle dediğim gibi demin de uzun uzun diğer köfte hamurlarındaki gibi hani köfte gibi yapmıyoruz. Çok merak ediyorum nasıl olacak. İzledim böyle diğer videolardan. Dedim ki şimdi ben bunu yapmalıyım. Umarım böyle lezzetli ve güzel olur. Bir karalım bakalım. Yapmak istediğimiz, aslında benim kıymam yağlı ama birazcık da böyle içine şöyle böyle bir tatlı kaşığı da tereyağı koyacağım. Benim yani normalde hani bir yemek kaşığı koyabilirsiniz bu kadar kıymaya siz ama benim hani kendi kıymam yağlı olduğu için o kadar koymuyorum. Ve devam ediyorum karıştırmaya. Evet, köftemizi böyle kardık, hazırladık ama Whopper'ı ben asla patatessiz düşünemiyorum. Patateslerimizi önceden böyle hazırladık. Şimdi yapacağımız şey patateslerimizi buradaki bu aletin içinden geçirmek. Hani evinizde var mı bilmiyorum. Biraz küçültelim. Evinizde var mı bilmiyorum ama olmasa da tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Ama bizim şu an elimizde var böyle bir seçeneğimiz. Ve daha böyle fabrika usulü, biraz daha böyle Whopper'a yakın olsun diye bu şekilde uzun uzun patatesler elde edeceğiz. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle görüyorsunuz biraz sulu oluyor. Bunun sularını peçeteyle alacağız. Onu da böyle kurulayacağız. Birazdan önce birkaç patatesimizi böyle bir geçirelim. Böyle bakın ne kadar güzel. Sonra çıtır çıtır pişireceğiz bunları. Arkadaşlar demin dedik ya bu patateslerin birazcık böyle suyu çıkıyor. İşte bu suyunu birazcık almak gerekiyor. Patatesleri birazcık böyle bu ıslaklığını böyle peçeteyle alabilirsiniz. Yıkamıyoruz. Böyle suyunu alıyoruz. Şimdi birazdan kızgın yağıma atacağım patatesleri. Bakalım nasıl olacaklar. Evet, şimdi biz biraz önce yani bayağıdır aslında altını açtık. Bakalım kızmış mı, nasıl kontrol ediyoruz? Böyle atarak. Evet, kızmış. Şimdi patateslerimi bunun içine yavaşça atmaya başlayacağım ve patateslerimi kızartacağım.
Evet, patateslerimizi attık. Kevgirimize sonra bakacağız. Ama biraz ellemiyoruz şimdi. Patateslerimiz bir süre burada böyle güzel çıtır çıtır kıvam haline alana kadar pişiriyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben birazcık böyle köftemizi yapmak için şöyle bir şey yap. Eşit parçalara ayırmak istiyorum. Çünkü hamburger ekmeğim ona göre. Hamburger ekmeğinizden köftenizi biraz büyük yapın. Çünkü sonra biliyorsunuz köfte tavada pişirince biraz küçülebiliyor. Şimdi ben şöyle köfteler ayırıyorum. Birazcık şöyle şöyle. Bıçağım da şey yapmadı. Şöyle ayırıyorum. Şimdi mesela şöyle bir parça aldım köftemden. Şimdi bunu burada eşit parçalara ayıracağım. Bunun için birazcık böyle tereyağı alıyorum. Böyle şeyimin üstüne koyuyorum ki bunu açarken burada şey olmasın. Böyle elimle hamburger köftemi açacağım. Yani kalınlığı size kalmış. Nasıl seviyorsanız. Ve şimdi bir ilkini böyle bir yapalım. Hani isterseniz bunu birazcık daha şöyle bastırabiliriz. Bizim büyük hamburger ekmeklerimiz var. O yüzden de şöyle bastırıp sonra benim böyle bir spatulam var. Yanlarından köfteyi şöyle düzeltebilirsiniz. Şöyle. Şöyle düzelttim. Şimdi bakın tavamı hazırlamıştım. Tabii ki bu hamburger, bunu almak için böyle bir spatula kullanmamız gerekiyor. Böyle bir köftemiz oldu. Şu yanlarından da biraz düzelttikten sonra böyle döküm kullanırsanız daha iyi olur tabii ki. Döküm tava, hatta böyle çizgileri olursa böyle cos, ateş seni çağırıyor havası size verebilir. Şu şekilde pişiriyorum şu an. Bir süre sonra kontrol edersiniz. Şu an ben etmeyeceğim. Tabii bizimki birazcık daha böyle şeklini daha güzel yapabilirsiniz. Çok profesyonel olmamış olabilir. Bu anlamda da biz bunu da kontrol edeceğiz şimdi. Şeyimiz nerede? İçeri gitti herhalde. Piştikten sonra hamburgerimizin içini yapıp ve böyle ekmeklerimiz var. Hamburger ekmeklerimiz. Hamburger ekmeklerinde de şu önemli. Sonrasında hamburger ekmeklerimizi tavaya sürteceğiz. Biraz tavanın içinde böyle onları pişireceğiz. Böyle lezzetli bir lezzetli hal alacaklar.
Arkadaşlar patateslerimiz kızardı. Yakmak istemiyoruz tabii onları. Şimdi şöyle yine peçeteye alacağım. Yağını süzmek istiyorum. Şöyle süzerek güzel böyle kabıma alacağım. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Çıtır çıtır da oldu. Sonra onları güzelce bir tuzlayacağım. Sonra hamburgerimin yanına koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biz köftemizi hazırladık, pişirdik. Biraz küçüldü, o yüzden dikkat edin siz de. Şimdi biz böyle içine bakın böyle halka halka hani oluyor ya biliyorsunuz Whopper'ların içinde. Böyle ben biraz soğanı bol severim. Böyle içine biraz fazla koydum. Sonra bakın çok güzel bir domatesim var. Bu domatesi de şöyle böleceğim. Ve içine de güzel bir domates koymak istiyorum. Şöyle. Tabii bunun öncesinde aslında tabii ki şöyle de yapabilirdik. Hani bunları koymadan önce birazcık içine böyle gezdirip sonra birazcık üstüne marul, ketçap koyduk. Biraz şöyle biliyorsunuz marulu meşhurdur ya böyle burgerlarda, <laughs> Whopper'larda. Üstüne mayonez koydum. Ben de sarımsaklı mayonezim var. Ve isterseniz bir köfte daha koyabilirsiniz ama ben öyle yapmayacağım. Bu şekilde Whopper'ım hazırlandı. Yanına da birazcık patatesimden koyacağım. Hatta patateslerinizi birazcık böyle tuzlayabilirsiniz. Hatta şurada biraz tuzum var. Arkadaşlar bir şey eksik unuttum. O yüzden onu söylüyorum. Bizde böyle Alman turşuları var. Şimdi marka vermeyeyim. Alman turşusu da içine böyle keserek yine bu şekilde böyle içine Alman turşusu da ekleyebilirsiniz aralarına. Çok çok lezzetli olacaktır. Biliyorsunuz Alman turşusunda böyle bir ekşili, böyle bir tatlılı, ekşili bir tat vardır ya. Ben böyle bayağı bütün turşuyu koydum. Afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim izninizle. Bakıyorum. Yani çok güzel olmuş. Hiç Whopper gidip almaya gerek yok. Buyurun evinizde yapın ve afiyetle yiyin.